Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar evimiz için yeni bir sera kuracağız. Çünkü artık bitkileri büyütüp şu yemek ve su konusundan kurtulmamız lazım. Şimdi gördüğünüz gibi burada böyle küçük bir sera yapmışız aslında ama arkadaşlar bu yeterli değil. Neden yeterli değil? Şurada meyveler çok geç çıkıyor. Bizim sürekli bu meyvelere ihtiyacımız var ve bunlara harcıyoruz. Gördüğünüz gibi envanterimde havuç var aslında ve onu harcamışım. Alayım şöyle. Bu havuç arkadaşlar gösterilse meğer hızlı bir şekilde yemek ve e, su tarafını dolduruyor. Şu an yağmurda olduğumuz için tabii ki su kısmı hiçbir zaman azalmıyor. Şöyle iş tarafa geçersem eğer e, suyun azalacağını düşünüyorum. Öyle bir şey var mı? Evet var. Bakın. 29 oldu şöyle. Şimdi bu havucu yiyeceğim. Gösteremeyeceğim tam olarak ama böyle yedim arkadaşlar bakın Yemek kısmı çok hızlı bir şekilde doluyor O yüzden e, Havuç benzeri meyveleri böyle nadir Meyveleri yemek e, Su ve yemek ihtiyacınızı Çok hızlı bir şekilde gideriyor Normal yemek gibi değil çok uzattık Burayı neyse Şimdi bizim bunları daha hızlı büyütmemiz için bir tane sera yapmamız Gerekiyor ve sera için arkadaşlar Kristal madeni gerekiyor Kristal madeninden birazcık toplamışım ama Şöyle sen de gel bakayım Çağıramadık konu Tamam. Şu anlık orada bekliyoruz. Şöyle kristal madeni gösteriyorum. Kristal madeni yine gidip toplayacağız. Nereden toplayacağız arkadaşlar? Şurada kristal madeni var. Oradan toplayacağız. Ve buradan arkadaşlar sera için gerekli malzemelere bakacağız. Aslında bunları da açabiliriz artık. Hani açmakta çok böyle bir şey görmüyorum ben. Abi onu açmayalım. Hiç gerek yok. Şu kapıyı açacağım. Sera kapısını açacağım. Eğimliği açacağım şulları açacağım bir de şunu açacağım başka bir şeye gerek yok diye düşünüyorum aynen ee, hadi ptera gidiyoruz hadi bakın şimdi arkadaşlar sizlere nereden e, gidip şey toplayabileceğimizi kristal madeni toplayabileceğimizi göstereceğim evet Tepemize geldik arkadaşlar bu tepede çok fazla maden var ve hani en rahat e, kristal madeni toplanabilecek bölgedir burası o ne? Hangi hayvanlar var orada ki? Saldırıyorlar. Ee, burada tehlikeli hayvanlar var. Onlara çok yaklaşmamak lazım. Kristal madeni var mı peki? Kristal. Ne var burada bak. Burada var. Şurada kristal madenimiz var. Şöyle kıralım abi. Yalnız böyle az az çıkıyor. Siniriniz bozulabilir ama yapacak bir şey yok yani. Artık ıı, idare edeceğiz. Gel bakalım Peter'e gidiyoruz. Lan Hayır. Hadi bakayım. Yavaş gel. Abi hızlı bir şekilde gidelim. Evet. Vardık ve şeyimiz de bitti zaten. Çok güzel. Şimdi şunları şuraya bırakalım. Ve aynı şekilde devam edelim. 55 tane oldu. Çok az. Yani bu bir sera yapmak için gerçekten çok az. Aslında bizim şey kırılmış. Adı neydi? kırılmış diyorum ya kırılmamış ama kırılmak üzere öyle dersek daha doğru olur şimdi dur çeşitli ikinci silahla iletişim silahlar ateşi cephane hemen cildi patlayıcı yakın dövüş okey ee, şöyle yapalım bunu şuraya atacağım abi onar diyeceğim tamam çok güzel onu da aldık şimdi aslında tehlikeli bir şey yapıyoruz hiç böyle silah almadan vesaire gideceğiz ama Öyle şunu yiyelim Hadi gidelim bakalım. Şimdi birazcık daha fazla madenin olduğu bir bölgeye gideceğiz. Ve dostlarım Kızıl Orman'dayız. Bize en yakın olan ve en rahat şekilde e, buradan kristal toplayabileceğimiz e, bölgedir. O yüzden sizlere burayı tavsiye ederim. Şöyle bir yerde dinlenmemiz lazım. Yoksa buradaki hayvanlar bizi öldürür. Aynen. Gidiyoruz. Abi yalnız Kızıl Orman'ın öyle bir güzelliği var ki inanılmaz bir yer abi ya. Çok güzel ya. Şuraya baksana. Değerli dostlar ne gördüm? Alfa Karno. Abi yaklaşma. Aa, Alfa Raptor da burada. Oo, inanılmaz bir şekilde enerjimiz azaldı. Hoppa deyip buraya bir yere kendimizi atmamız lazım. Çok güzel yaptık. Hadi gidiyoruz. Hadi bakayım. Kızıl Orman'ın Argentavis dolu tepelerine doğru ilerliyoruz. Evet çok tehlikeli bir bölge çok Argentavislere yaklaşmayın burada kristal olur genelde arkadaşlar burada nerede vardı lan buralarda olması gerekiyor değil mi aha orada var bak orada var oradan birazcık hızlayacağız gel bakayım hadi bakayım Abi 50 kilo aldık. Yani 50 kilo 50 kilo evet taşıyacağız değil mi? Bir, bir nadir mantar gömelim bari. Aha zehirlendik. Ne oluyor lan? Abi çok güzel şey topladık buradan. Kristal hala var. Hala var ve bayağı toplayabiliriz gibi gözüküyor. Bu arada Tera sen bunu taşıyabilir misin? Bakayım. Aslan parçası evet çok çok yavaşladın ama idare edeceksin gibi. Bizim çantamızda ne var? Doğru bakalım ağırlık ne kadar. Abi bir şey o bak bunları atacağız. Bunları atacağız bir kere. Değil mi? Aynen. Şöyle bu şeyde rahatça toplayabiliriz. Şuradan da birazcık alalım bari. Evet o kadar yeter. Hiç abartmayalım. Abartırsak yok olmaz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar yani şu anlık gaz çok yetecek şekilde şey topladık kristal topladık şimdi ise sizinle birlikte şurada demirci de arkadaşlar bu sera malzemelerini yapacağız tabii ki ne yapacağız ilk önce buradaki sera e, malzemelerini arkadaşlar alacağız hemen şöyle şuraya aktaracağız burada eşyaları yapabilmek için aktarmamız gerekiyor orada değil hemen yapılar kısmına gireceğiz ondan sonra sera kısmına gireceğiz burada arkadaşlar o çimento torbacılığındım. Peki ne yapıyoruz? Hemen işe koyulacağız ve su samurlarının yaptığı, e, emek verdiği o çimentoları bir insanoğlu olarak Hızlayacağız Aha, hedef göründü. Etrafta tehlikeli bir şey var mı? Yok. Yoksa ne yapıyoruz? Hemen ee, hızlı bir şekilde yapmamız lazım, değil mi? İlk önce şunu şeyleri çalacağız sadece ya. Aynen. Hırsızlık başlasın. Bir ana yok değil mi? Bir ana bir ana yok. Etrafta tehlike de yok. Güzel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk al. Al diğerlerini. Diğerlerini boş ver al. Al şunu da al. Lan. Evet. boş Salak herif. Geliyorlar mı? Yok. Gelmiyor. Tamam abi daha bir açık daha çalabiliriz. <laughs> Hadi bakayım. Bunları da çal. Bunları da çal. Lazım olur. Aynen. Hadi gidiyoruz. Hakkınızı helal edin. <laughs> Lan var ya. <laughs> Oğlum arılar yemek yapıyor biz çalıyoruz. Lan kunduzlar yuva kuruyor biz çalıyoruz. Ondan sonra ne bileyim. Hayvanlar hayvan oluyor etlerini yiyoruz. Abi var ya. Şimdi başlayalım bakalım. Şöyle şunları aktarmaya. Şimdi yapılar kısmından sera kısmına gireceğiz. Ve buradan neler yapacağız? Abi dört kare yapacağız. Ee, dört kare için başta hani tavanı yapmak istiyorum. Şu mu daha pahalı şu mu? İkisi de 35 yani yani. Bilin bakalım ne lazım. Metal külçe. Metal külçe için ne lazım? Hemen metal eritmemiz lazım. Evet kıymetli dostlarım çok az kaldı. Artık şeyleri bitireceğiz. Adı neydi? Sera için gerekli olan malzemeleri. Ee, aslında bitirdik. Aynen. Şöyle şunları alalım. İsterseniz şöyle aldık. Başka ne lazım? Ha, demel lazımdı. Aslında tam olarak bitirmedik ama işte sera etkisi oluşacak artık. Sera etkisiyle daha iyi meyve yetiştireceğiz. Şuraya kurmayı düşünüyorum. Böyle daha iyi olur aynen. Şimdi ne yapacağız? Sen şuradan bir git bakayım. Çok güzel kimse saldırmasına. Ama şimdi değerli dostlarım şunları ilk önce şöyle envantere aldık. Aldıktan sonra hemen temelleri atacağız abi. Attık mı temelleri? Evet. Şimdi yine buraya geleceğiz. Ondan sonra etrafı şunlarla öreceğiz işte. Şöyle, şöyle. En çok güneş şu taraftan geliyorsa, şu tarafa doğru kuracağız bunları. Seraits daha fazla olur. Ee, Şunlar... Şunları da kullanalım. Şöyle. Ee, ondan sonra... Burada bir tane duvar eksik mi oldu acaba? Bir tane duvar eksik olmuş. Neyse onu tamamlarız. Ee, hiç zor değil o. Şuraya bir tane de kapı kuracağım. Hani gireriz falan. Ondan sonra şuraya ıı,ları atarız. Abi. Böyle şunu da şuraya atarım. Ondan sonra yine şunları kullanacağız. Şunları şuraya. Şunu şuraya. Ondan sonra şunları hemen böyle Öyle abi. Çok güzeliz. Ne yapıyoruz ondan sonra? Buraya dört tane büyük sera kurmamız gerekecek herhalde. Aynen. Şimdi seramızı bitirdik. Serayı bitirdikten sonra neler gerekiyordu abi? Şuradan hemen şu sulama borulara gerekiyor. bayağı bir taş gerekecek. Şimdi seralarımızı da yerleştirdik. 2 tane daha basalım arkadaşlar. Şundan. Basabilir miyiz ha? Odun lazım. Aha odun da bulduk. Çok güzel. Abi bir tane daha basalım. Ama yapabilecek miyiz? İşte olay orada başlıyor. Hani buraya yerleştirebilecek miyiz? Bu arada çok acıktık ya abi. Şöyle biraz yemek yiyelim. Aynen. Böyle bir deneyimiz olacak. Bakalım. Yemiyoruz değil mi? <laughs> Lan var ya. Dur bir dakika. Sera etkisi %105. Aa ikisi de %105. Abi taktiği çözdük. Abi taktiği çözdük biz. İlkel yönt yöntemleri deneyeceğiz. Bir dakika. Şuraya koyabilir miyiz peki? Bir dakika abi. Ne vereyim abi be? Olmuyor, ne yapacağımı biliyorum ben. Kalk ayağa. Dört etik la. Lan hadi. Hadi be. Lanet olsun. Hey. Olan <laughs> var ya. Hadi. Evet seramızı şöyle ilginç bir yolla koruyoruz. <laughs> ya abi bu nasıl bir sera ya? Bu saçmalığa bak. <laughs> Neyse kardeşim hani diyorlar ya gemiyi nasıl getirdiğin değil. limana ulaştırıp ulaştırmadığın önemli. Biz de başardık mı abi? Başardık yani bak. Böyle saçma bir şey oldu ama abi böyle güzel olmadı ya. Neyse şimdi bunu arkadaşlar bir tane şey çekmemiz lazım değil mi yol? Yol diyorum. Adı, su girişi nerede? Giriş ortamı değil mi bu? Su girişi tamam ne kadar lazım birazcık taş lazım abi. Aynen. Ve dostlar şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki buradan hemen su giriş şortumuzu alıyoruz. Ondan sonra bir tane dikey gerekecek. Ondan sonra başka ne gerekebilir? Şunlar gerekecek abi. Bunlar kesin gerekecek. Hemen şöyle şunu koyalım. Zaten hani çok böyle bir olayı yok. Şuraya koyacağız abi değil mi? Böyle. Bir dakika. Ee, ne yapacağım? Şöyle yapacağım. Tamam mı abi? Nasıl koyuyoruz? Şöyle yaparsak yok abi biraz sol. Abi biraz böyle biraz daha sol yapacağız. Hafif sağ. Biraz daha sağ yap. Abi şöyle biraz şu tarafa gel. Tamam mı? Şöyle çok da abartmaya gerek yok. Boru masrafı olur. Aç şöyle. Oldu mu abi? Şöyle bir bakalım. Aa, bir dakika. Abi böyle en iyisi. Şimdi şuradan ne yapacağız? Ee, dikey bir tane koymamız lazım ki. Uğraşmayalım dostum. Aynen. Böyle Şuradan bakacağım. Yüksek gözüküyor mu? Tamam. Güzel. Güzel. Abi Mimar Sinan'ın torunlarıyız biz. Hayırdır? Şimdi düz lazım değil mi? Bir tane daha yapalım böyle. Abi fazla olsun az olmasın anladın mı? Fazla olsun az olmasın. Yalnız da bir dengeyi tutturmak lazım şimdi. O da var değil mi? Şimdi 4 dedik. Çok güzel bak ya var ya biz <laughs> hayırdır ya dakika nerede? Bir tane daha yapacağım. Beşi aldım elime. Bir tane daha. Hadi bakayım. Hoppa çok güzel. Şimdi buna su giriş hortumu yapmamız lazım. Ama tabii ki ne oldu? Şeyimiz yetmedi taşımız. Yerlerden taş toplayalım. Şimdi yapabiliriz herhalde. Çok güzel. Alıyoruz. Aldım. Koşuyorum. Şimdi koyuyoruz. Ve değerli dostlarım meyvelerimiz çok hızlı bir şekilde büyüyor. Burada neyimiz vardı? Tohum filizleniyor. Abi çok hızlı var ya. Öf, ne diyorsun? Tamam. Gelişiyor falan mı diyecek şimdi? Hadi. Hadi bakayım. Neyse diğerlerinde de bir şey ekelim değil mi? Havuç var, limon ekelim. Limon lazım olabilir. Gel bakayım buraya. Senin elinde ne var? Var mı limon limon falan? Limon atalım aynı. Şimdi değerli dostum. Şöyle bir şey yapalım binelim. Lan hadi artist. Bir çekil be kardeş. <laughs> ya var ya bir vuruyor adam. Yasadan kaldırıyor ya. Hadi bakalım. Bize birazcık şey lazım. Saat tuşa bastığımız zaman tohumları daha hızlı buluyorduk değil mi? Havuç tohumu. Havuç var abi. Abi bir kere bize havuç gerekmiyor. Oraya git. Ha mısır bak. Mısır. Patates var. Limon lazım aynen. Abi, limon. Limon var mı? Aha bulduk gel bakayım beni takip et envantere gir aha o ne lol hadi bakayım buraya bak çok iyi o kadar yeter ee, ondan sonra şunu alacağız abi mısır patates var limonla mısır aldık mı gel aslan parçası Tamam. Şuraya bir şey attık mı? Atmışız. Ee, şuraya attık mı? Hiçbir şey atmamışız. Hemen şöyle atıyoruz abi. Oraya atmışız. Abi. T yerine F'ye basıyorum ya. F yerine T. Ye. Aynen. Hadi bakalım. Sonrası ne oldu? Ekildi abi. Ekildi. Bu da ekilmiş frizleniyor hatta bu da frizleniyor çok güzel çok iyiz kapı da gere gerekmiyor sanırım ya kapı ne gerek gerek yok arkadaşlar hiç gerek yok aynı yani. abi biz on numarayız ya hadi bakalım neyse değerli dostlarım bence bu videonun da sonuna geldik kendinize çok iyi bakın bir sonraki videoda görüşmek üzere